Abi burada her bir peygamberin bir esma hakimliği yansıması söz konusu değil mi?
Tecellisi.
Hz. İsa Aleyhisselam da Kadir, Hz. Musa Aleyhisselam da mütekellim ünvanı oldu.
Mütekellim.
Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'da ise bütün esma.
Hepsinde.
O zaman onun son peygamber ve bütün peygamberlerle alakadar olması, görüşmesi bu gerektiriyor.
Yani bizim Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam hilkat şeceresinin, yaratılış ağacının hem çekirdeği hem meyvesi olması hasebiyle. Yani nübüvvet dediğimiz şey ayrıdır, nebi ayrı. Nübüvvet peygamberlik müessesesi. Bu müessesenin esas şeyi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın şahsiyet maneviyesidir. Diğer peygamberler onun kardeşleri ve yardımcılarıdır. Onun için en son Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam geliyor. Sonra diğer kardeşleri olan, yardımcıları olan peygamberleri tek tek kendi asırlarında, kendi ümmetleri içerisinde onları ziyaret ediyor.
Evet.
Hazreti Adem'den Hazreti İsa'ya kadar. Bütün bu peygamberlerin her birisi de Cenab-ı Hakk'ın bir ismine daha çok mazhar oluyorlar. Ama Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a bütün isimler tecelli ediyor. Bütün isimlerle mazhar. Onun için de bu meselede Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın şerefine bir sofra kurulmuş, yeryüzü sofrası. Salavat getirdiğimiz zaman biz ne yapıyoruz salavatta? Allahümme salli ala seyyidina Muhammed dediğimiz zaman işte o Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ve peygamberliğin, peygamberin ve peygamberliğin, yani nübüvvetle nebinin ne yapıyoruz?
Hı hı.
Biz kabul etmiş oluyoruz. Tecdidi biattır. Tecdidi biat, biatımızı yeniliyoruz ona. Ve getirdiği emirlerine itaat ediyoruz.
Hı hı.
Efendim ve bu bizden de ona bir zarar gitmeyeceğini de, onun dinine getirdiği şeriata da bir zarar gitmeyeceğini de biz ne yapıyoruz? Getirdiğimiz salavatlarla söylemiş oluyoruz.
Evet.
Evet.